Oğuz doktor bey. Kübra Hanım hemşire.
Efendim, Sayın Doktor Samet Bey.
Ben buranın başhekimiyim.
Buyurun, buyurun Doçum.
Başhekimim oğlum, ne doçu? Başhekim.
Aynı zamanda Doçsunuz.
Evet. Doç. Bir de prof da var önünde.
Prof Doç aynı zamanda bir ordinariusluğunuz yok. Onu da yakında zaten. Büyük ihtimalle verecekler.
Onu da alacağım. Onu da alacağım. Hiç merak etmeyin. Ya arkadaşlar.
Yani çalışkanlıktan doktor beyimizin bir gözü küçülmüş artık. İçine kaçmış gözü. Baksanıza Hakan abi baya baya evet.
Aynen öyle.
Ya öyle yorgunluk, kitap okumaktan o.
Hocam geçen gün gelen hasta konusunda bugün bir kontrole gelecekti tekrardan. Yazdım randevuya zaten ben.
He, güzel güzel. Ne randevusuydu o?
Ya biliyorsunuz tırnağında batık vardı, onu çekip düzeltmiştik.
Aa, evet evet ya. Onu
Dün bir günde tabii 5 tane ameliyata girince doğru hatırlayamadınız.
hatırlamıyorum oğlum. Nereden hatırlayayım ya? Öyle şey kolay mı sanıyorsun sen? Bu,
Bir de randevuları falan bakalım isterseniz Han Bey.
Doğru söylüyorsunuz efendim.
Bakalım yeni bir hasta gözüküyor mu?
Ben bir bakayım aynen şöyle.
bir bak. Biz
Hadi bakalım ben yardımcı olayım size.
Hmm, Bugün iki tane şey var.
şu, hı, ne?
Yağ aldırma ameliyatı var. İstiyorsanız diğer doktora yazayım.
Bana yazma ya. Vallahi ben artık bıktım.
Aa doktor bey, doktor bey.
Yağ aldırma var. Tamam onlar.
Ay bende de bir tane beyin ameliyatı var. Beyin nakli yapacakmışsınız.
Abi ya beyin ameliyatı da çok zor ya. Neyse tamam.
Yani maalesef bugüne
Artık yapacak bir şey yok.
Ama sizden başkası yapamaz bunları. Kimim?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun yani. Bir ince el gerekiyor onlara ayar.
Aynen hocam.
mutlaka.
O zaman ben burayı yazıyorum.
Tamam, yaz benim ismimi.
Samet. Samet Hoca ilgilenecek yazıyorum. Tamamdır.
Çok teşekkür.
Bir tane hasta tamamdır. Bu yeni bir tane diş hekimi gelecekti hastaneye. Onunla da bir görüşmeniz vardı. Onu ne yapalım?
Onu ertele ya. Onu ertelesene. Erteleyebiliyorsan ertele.
Tamamdır. Zaten yeni üniversite mezunu olmuş.
Aa,
Hı hı. Onu bir ertele.
Şöyle bir tamam onu erteledim. Sıkıntı yok.
Tamamdır canımsın. <laughs> Canım.
Hocam bir şey kahve içmeye gitsek mi bizim kafeye doğru ya?
Samet hocam öğle vakti geldi. Yemeğe gitmiyor muyuz?
Vallahi bak çok iyi düşündünüz. Ben de bir acıktım, bir şey yaptım ha. Haydi. Siz
Şöyle bir ilerleyelim.
Gidelim gidelim.
kahveler benden ha. Haydi gelin.
Tamam. Yemekler de benden hadi hocam.
Oh, iyi kitledik.
Hocam, hocam vallahi süpersiniz ya. Ben de hepsini yerim şimdi.
İyi kitledik. <laughs> İyi kitledin ya da.
<laughs> Yok hocam estağfurullah.
Hadi gelin.
Nerede bizim kafe? Şu ilerideydi galiba.
Evet. Neredeydi? Şurada solda mı?
Hı, şurası efendim aynen.
Hadi gidelim.
Müşteriler de varmış burada.
Bayağı kalabalık ya burası.
Vallahi he.
Korona falan var diyorlar ama herkes de dışarıda yani.
Ay,
Hocam.
Şu öndeki kız da biraz tanıdık geldi ama size de tanıdık geldi mi hocam?
Aynen biraz garip tipleri var.
vallahi öyle. Burada herhalde biz alıyoruz.
Hocam bu kadar da değil ya.
Bu kalsın lan, bu kalsın. <laughs> Bu da beklesin. <laughs> Beklesin.
Hocam yazık.
Herhalde şimdi biz mi alacağız?
Hocam ne istiyorsunuz ben koyayım. Sıkıntı yok.
Vallahi bana bir hamburger. Ne oluyor lan?
Hocam
<laughs> Ne oluyor?
hocam bayağı ünlüsünüz. Bayağı sizin şeklinizden yaptırmışlar.
Vallahi hocam sizi o kadar sevenler var ki sizin gibi yaşamaya çalışıyorlar. Tiplerini benzetmişler bayağı bir.
Maşallah, evet evet, bayağı benzetmiş. Aynısı, saçlar bile aynı. Artık bütün hastalar benden çıktığı için. <laughs> Hepsi.
Aynen hocam. Kafalar böyle bu şekilde devam ediyor.
<laughs> Kafa, kafa, kafa. Nesillerdir. Bir hamburgeriniz yok mu?
Hocam siz ne istiyordunuz?
Hamburger.
Aa, tamamdır hocam hamburgere sardım ben. Kübra Hanım siz?
Ben bir şey istemiyorum da şu kız benim saçlarımın aynısını yapmamış mı ya hocam? Bir baksana.
Aynı kuaföre mi gidiyorsunuz acaba?
Anlamadım ki ya benim saçlarıma çok benzetmiş. Allah.
Oğlum.
Hocam bunlar şey tabii popüler şu anda çok gündemde olan saçlar olduğu için özellikle yapmak istiyorlar herhalde.
Ya ben size bir şey diyeyim, bir önerim var hocam.
Heh.
Şimdi biz böyle 3 doktor olarak buradan çıkalım. Burası çünkü böyle çok genç işi, genç çocuklar falan geliyor. Böyle bunlarla hiç uğraşmayalım. Başka bir yer var. Şu ileride bir ciğerci biliyorum. Of çok güzel.
Oo,
Oo.
Gidip orada yiyelim bence.
Hadi. Hadi.
Allah süper olur.
Götür bizi.
Aynen. Şu parkın köşesinde olması gerekiyordu.
Hocam
Bir gidelim var ya.
uzaksa taksiyle gidelim bak istiyorsan.
<laughs> Taksi neye çıkar?
Yok yok uzak değil ya. Uzak değil, yakın yakın.
İyi tamam.
Hem biraz ayaklarımız açılsın, bacaklarımız.
Tamam. Yok şurada taksi durağı vardı hocam oradan şey yaparız diye düşündüm.
Ha.
Şöyle şu parkın oradan dönüyoruz. Hastanenin diğer tarafına gidiyoruz orada.
Şu sol taraftan mı?
Bu taraftan dön.
Ay.
Aynen.
Ne oluyor be?
Şuradan şuradan.
Ay.
A
Ah.
Ay.
Samet hocam bayıldı
Ah.
Ay, ay.
kadın bayıldı Samet hocam.
yetişin, yetişin.
Ay, bir şeyler oluyor.
Hanımefendi ne oldu?
Hanımefendi.
Başım dönüyor, tansiyonum düştü. Ay, bebek tekmeliyor galiba.
A, a,
Ay.
<gasps> Hamile galiba.
Ya gaz ya bebek ya ikisinden biri.
Samet hocam ben hemen sedye getiriyorum.
Getir getir Oğuz, hemen bir sedye getir.
Hocam gaz da olabilir ya. Çok kuru fasulye yedim dün akşam.
Açın, ben doktorum, anlarım şimdi.
Ay, çok kötüyüm.
Bu gaz olamaz. Bu gaz olamaz. Bu nasıl bir şey ya?
Sakin olun hanımefendi, sakin olun.
Şöyle sedyeye geçir.
Hocam bir çıkarsanız alayım.
Heh. Hemen Oğuz hastaneye götürelim, koş koş.
Acil, acil, hadi hadi.
Acilden sok, acilden. Heh, aynen.
Ay, kötüyüm.
Tamam.
Kötüyüm, kötüyüm.
Hanımefendi sakin olun. Sakin olun.
Biliyoruz hanımefendi, kötüsünüz. Onu biliyoruz.
Kötüyüm.
Hocam bugün 103'te sıkıntı yoktu oraya sokuyorum hastayı.
Ay!
Tamam tamam, 103 temiz oda. Steril.
Hanımefendi şöyle bir müsait bir yerde bir inebilirseniz.
Ay! Şuraya gireyim.
Şöyle bir uzanın. Heh, tamamdır.
Tamam. Tansiyon aletlerini falan takalım. Şimdi
Hemen, hemen,
Ay, bir dakika.
ne oldu?
hemen.
Kalbim mi durmuş? Sanki kalbim durmuş.
Yok yok.
Hayır hayır.
Atıyor atıyor.
Atıyor atıyor hanımefendi.
Ha, tamam. Tamam.
Hı, bir an.
Hemen ben ölçüyorum.
Ha.
Tansiyonu gayet iyi gözüküyor.
Tamamdır.
Bir sorun gözükmüyor. Karın şikayeti var galiba. Karnında bir sorun var.
Karnımda bir şey var.
Nasıl bir şey ya? Allah Allah.
Bilmiyorum ki ya. Yani bilmiyorum.
Hiç şişik de değil.
Hamile olmuş da olabilirim, gaz da olabilir, bilemiyorum.
Hiç şişik de değil. Allah Allah, ne biçim tuhaf. Ben ilk defa böyle bir şeye rastlıyorum ya.
Aslında hamile olma ihtimalim yok doktor bey ama ben de bilmiyorum yani. Sanki bir şey tekmeliyor, gaz tekmeliyor da olabilir yani.
Gaz mı tekliyor?
Samet hocam ultrason cihazını getirdim. Şöyle size vereyim efendim.
Heh. Sağ ol, sağ ol, bana ver. Teşekkür ederim. Şimdi hanımefendi, derin derin nefes alın, ben karnınızı bir yoklayacağım.
Rica ederim hocam.
Tamam mıdır?
Tamam.
Ah.
<chuckles>
Hmm, tamamdır. Ah.
Ay.
Rahatlıyor herhalde hasta.
Hocam,
Yok, hâlâ karnımda bir şey var.
hocam bu düşündüğüm şey mi ya?
Dur bakayım. Oğuz ekrana bakıyor.
Ay, bir dakika.
Dur.
Kalbim durmuş.
Ya durmadı durmadı. Yat hanımefendi.
Hanımefendi oturur musun şuraya?
<laughs> Yatın yatın. Bakın Oğuz hocamı
Tamam, yatıyorum ya. Ne kızıyorsun? E, siz yatıyorsunuz sürekli. Ben yatamıyorum.
ittirmeyin de hanımefendi.
Gösteriyoruz nasıl yatacağını. Durmadan kalkıyorsun.
<laughs> Heh.
Evet.
Şimdi Oğuzcum, bir gelebilir misin?
Efendim hocam.
Kübra Hanım siz de bir gelin. Hanımefendi siz burada kalın. Biz hemen bir toplantı yapıp geliyoruz.
Tamam.
Oğuzcum benim gördüğümü sen de gördün mü bilmiyorum ama ekranda çok tuhaf bir şey vardı.
Hocam bayağı bir tuhaftı. Kadının içinde bir şey vardı. Acaba bir an önce şey yapsak mı?
Hocam ben de gördüm.
Operasyona başlamamız lazım.
O neydi öyle ya?
Ya bu vallahi hiç bilmiyorum, ilk defa şey oldum.
Amanın.
Bu benim için çok önemli bir şey olabilir. Belki bu sayede ordinansı da alabilirim.
Aa, aynen hekimim. Bence şey yapalım. Ben yavaştan anesteziyi getireyim. Bir an önce ameliyata başlayalım.
Tamamdır.
Bence bunu kameraya da çekelim.
Tamam.
Daha güzel olur.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Hadi ben şimdi gidiyorum hanımefendinin yanına.
Ta-
Hadi gel.
Ben de yardım edeyim size.
Hanımefendi, sizin bu karnınızdaki sorunu çözeceğiz şimdi biz.
Efendim?
Şöyle oturun siz. Yatın. Heh. Şimdi sizin...
Doktor bey, şimdi düzelecek.
Hı, ne yapıyorsunuz? <laughs> Hanımefendi, hanımefendi. Tepe tak. <laughs> İyi. Sizin bu içinizdeki şey yapıyor değil mi bunları?
A ya doktor bey bilmiyorum.
<laughs>
Sanki beynimi ele geçiriyor gibi.
A, çok ilginç bir durum.
Ha, ondan olabilir.
Doktor bey, normal bir durum değil.
Çok ilginç bir durum. Çok çok.
Doktor bey bir yaklaşır mısınız? Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun yaklaşayım. Heh.
Doktor bey benim kalbim durmuş galiba.
Durmadı durmadı, atıyor bak. Hep aynı ritimde atıyor. Çok ilginçtir. Hep aynı ritimde atıyor.
Ama ben niye attığını hissedemiyorum.
İşte o bize özel.
Hocam,
Biz görebiliyoruz. Biz doktoruz çünkü.
hocam başlatayım mı?
Heh. Başladım. Hanımefendi biz şimdi karnınızdaki sorunu çözeceğiz. Karnınızdaki o şeyi alacağız ve kurtulacaksınız.
Ne varmış ki karnımda? Bana hiç açıklama yapılmadı.
İşte biz uyanınca görürsünüz.
Tamam. Bayılıyorum ben galiba.
Tamam. Hanımefendi şöyle yavaştan damar yolunu açtım.
Ne oldu? Kübra Hanım ne zaman berbere gittiniz? <laughs> Kübra Hanım berbere ne zaman gittiniz?
A! A! Peruğum düşmüş. Eyvah!
<laughs> Peruk değilmiş. Perukmuş o. Hemşire.
Hocam, hocam Kübra Hanım kanser tedavisi görüyordu galiba ondan.
Ha, olabilir. Neyse.
Şöyle bir damardan evet anestezi yavaştan vereyim mi efendim?
Damar yolunu açalım. Verin verin. Verin. Hanımefendi 5'ten geriye sayın, uyuyacaksınız.
Ah, 5, 4,
Say.
Verdim efendim.
3, 2,
Şivesi değişti.
1.
Efendim bayağı bir
Bak gitti. Gitti. Öyle mi? Ya.
şu an bayağı bir gitti yani.
Tamam şimdi Oğuz bunun şey karnından alalım o şeyi de. Artık neyse ben de söyleyemiyorum. Kadına da söyleyemedim. Beni ikilemde bıraktı.
Ay- Aynen hocam
Ne yapacağım?
Hocam yeşil
şişik de değil garip bir şey.
Evet.
yeşil değişik bir şeydi sanki ama neydi bu böyle Allah Allah.
Evet.
O zaman efendim yavaştan şöyle bir kesici neşteri vereyim. Buyurun efendim siz.
Ne işte.
Ben kamerayı çalıştırayım şurada bu arada.
Sen de bana yardım. Oğlum gel sen bana yardım et. Kübra çeksin ya.
Kübra'cığım şuradan çeker misin?
Ben çekerim çekerim. Siz doğumu başlatın isterseniz.
Aynen.
Heh, başlıyoruz.
Çıkıyorum. Çıkırt.
Tamamdır. Ben karna giriyorum. Oğuz. Şu, alıyorum. Neşterle çiziyorum.
Girin hocam.
Hop. Tamamdır.
Hocam sadece Türkiye'de bizde var bu lazer kesicili neşterden. Gerçekten muhteşem bir...
Yani hiç kanama falan olmuyor. O manada çok iyi.
Aynen efendim. Gerçekten çok iyi düşündünüz. Şöyle güzelce. Bu ne be?
Oha.
Bu kafası mı?
Bu ne? Bu kafasıysa.
Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Kübra Hanım görüyor musunuz? Yakından çekin.
Hocam bu ne?
Tövbe bismillah. Çek oğul çek.
Gel ulan. Gel ulan.
Çek.
Efendim beni çekiyor.
Çek çek çek.
Gel lan buraya.
Gel gel.
Oh.
Oh.
Oha koltuğa sekti.
Oha. Bu ne lan?
Eyvah!
Gerçek başarılı bir doğumdu. <gasps> Oh.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Lan konuşuyor mu?
Konuşuyor mu lan bu?
Oy.
Sen kimsin ha?
Ay ben Bura nere ya?
Ha?
Of.
Dünya. Sen kimsin?
Dünya mı?
He?
Ben de uzaylı.
Ne?
Ne? Ne uzaylısı lan?
He. Bu kim? Bu kadın kim?
Hocam kadının içini şey yapmamız lazım, dikmemiz lazım. Açık kaldı.
Ah evet dur.
Durun, durun.
Hocam kadın çok kötü oluyor.
Dur ben yardım edeyim, dur.
Bakın nabız düşüyor hocam.
Lan lan ne yapıyor? Bırak lan onu.
Durun.
Ne yapıyorsun?
Çok tehlikeli.
Dur, dur.
Yapma.
Yok yok, bizim ülkede de var bu. Heh, şöyle.
Oha.
Ha.
Oha lan.
Yaptı.
Şöyle.
Hocam sizden daha iyi yaptı.
Aa,
Profesörsünüz ama bu minik yaratık
Heh.
ay.
sizden daha şey yaptı vallahi.
Hocam bence annesine söyleyelim gazınız vardı diyelim. Bunu alalım hocam. Bizim hastanede çalışsın.
Ha.
Vallahi hocam çok mantıklı.
Ay, ne oluyor?
Dur dur dur. Hanımefendi.
Hanımefendi dikişleriniz yeni şöyle şöyle dinlenme odasına alalım sizi
Ne oluyor burada?
Dinlenin
hanımefendi.
Gelin hanımefendi gelin şöyle oturmaya.
lütfen lütfen oturun.
Şurada oturun ya.
Oturayım ben.
Heh.
Evet, bana anlatın.
Oturun.
Ne oluyor?
Şimdi ben
Hanımefendi.
Gazınız varmış.
anlatayım size, bir dakika, ben anlatayım.
Çok fena.
Şöyle şimdi, ben uzak diyarlardan gezen şeyim, tamam, uzaylıyım. Aklın alıyor mu burayı?
Adın ne?
Evet.
Adımın önemi yok. Şimdi ne kısmetse ben senin karnına girmişim.
Ne?
Ya neyse bak burası da önemli değil. Bunlar da kendilerini doktor sanan insanlar da beni bebek diye çıkardılar işte de işi bilmiyorlar daha ya.
Doktor sanan insan mı? Ordinaryüs olacak lan bu adam.
Ayıp ayıp.
Ya bakın şimdi şunu bir
Hayır, biz seni kurtardık lan. Nankör.
Ulan 3 ay sonra ben çıkacaktım zaten. Erkenden çıkardınız beni.
Sus lan kör kedi.
Nankör mü? Gel bakayım sen şöyle.
<laughs> Hadi götürün. Gel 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 gel.
Gel gel götür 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 bir götür.
Bırak. Allah'ım, uzaylı bir çocuğum mu oldu benim? Zengin oldum, satarım ben bunu.
Hanımefendi.
Gel oğlum, gel çocuğum gel, ben gidiyorum.
Hanımefendi öyle bir şey yok.
Hadi hoşça
Çocuğum
Hanımefendi bir
kal.
mu?
dakika. Hepinizden sedye çıkıyor.
Satılık değil, durun durun.
Sakin olun arkadaşlar.
Herkes de hanımefendi, siz ne ara hediyeyi aldınız?
Hanımefendi bir durun. Hanımefendi bir sakin olun. Hanımefendi bir sakin olun.
Satacağım bunu.
Dur ya.
Ha, efendim?
Hanımefendi bu sizin değil ki.
Kimin?
Nasıl onun değilim ya?
Bu hastanemizin malı. Arkasında Made in China
Nasıl ya?
Aa!
yazıyor ya.
Ne?
Ateş etti.
Mal mı?
Anam.
Var ya hepinizi
Lan.
Oğuz gel lan buraya, sen minicik bir şeysin.
Lan Made in China diyorum.
Nasıl vuruyorsun bize? Gel bastığım gibi ezerim seni ha.
Lan.
hepinizi var ya bir daha bana mal falan derseniz neyse.
Tamam dur dur. Arkadaşlar.
Oturayım da ben.
Şimdi bakın ben bir profesör olarak bir konuşayım. Hanımefendi.
Tabii.
Hanımefendi bakın bu karnınızdan çıktı ama bu sizin çocuğunuz olacağını ne yapıyorsunuz hanımefendi? Olduğunu düşünemiyorum.
Oturayım dedim.
Heh. Bu sizin çocuğunuz değil.
Bak oturamıyor.
Bunu
Neden sizin çocuğunuz olsa otururdu.
yani bu yani
Niye oturamasın? Bir şey söyleyeceğim. Neden benim çocuğum değil ki bu?
Bir dakika otur.
Benim çocuğum olsun. Benim hiç çocuğum yok.
Bak otursun bir. Otur.
babası nerede? Babası nerede? Ha?
Bak oturuyor.
Ha baba.
Babası da siz evli misiniz?
Ha?
<chuckles>
<laughs> Ben evliyim. <laughs> Ben evliyim.
Tüh. Neyse, bekar birini buluruz.
Ya işte yok, babası yok. Yani o yüzden bunda bir sıkıntı var. Bu sizin içinize girmiş.
Ya babası benim.
Bu alien, uzaylı.
Babası
Bu dünyayı yok etmeye gelmiş belli ki.
Yok be!
Evet.
Ne klişe laflar.
Çakayım şunu, çakayım şunu bayıltayım.
Çakın çakın şunu öldürün ya.
Ne? Ne çakması ya?
Çocuğum bir bayıl, bir bayıl çocuğum.
Aa, bayıl.
Heh.
Ha, bayıldı.
Oh be.
Bak.
Bak hemen bayıldı, gördünüz.
Heh.
Aa bayıldı.
He, güzel söze bayılıyormuş. Arkadaşlar bu dünyamıza tehlike getirebilir.
Evet.
Yani bu yüzden bunu yok edelim.
Samet hocam.
Heh.
Bir şurada konuşabilir miyiz efendim?
Aa, Oğuz Bey sizin ağzınıza ne oldu?
Samet Bey'le konuşacağım. Bir dakika siz gelmeyin Kübra Hanım.
Geliyorum, geliyorum.
Samet hocam sakallarım döküldü.
<gasps> Uzaylı mı yaptı?
Evet efendim, saçlarım da yavaş yavaş elime geliyor. Ona
A!
Aa.
dokunan bana bir şey oluyor.
Abi hemen bunu yok edin. Hemen bunu gel lan.
Hemen yok edelim.
Gel. Duygu Hanım, çocuk nerede?
Çakmadı. Efendim?
Burada burada. Burada gelin gelin.
Çocuk buradaydı ya şimdi.
Lan pis uzaylı. Git lan buradan, dünyamızdan.
Dur tekme atıyorum. Lan buradan.
Git.
Ay.
Samet hocam bu kamera görüntülerini nereye verelim efendim?
Bunu <laughs> hiçbir yere vermeyelim bence.
Bana verin.
Bu çok sıkıntılı.
Aynen efendim. Bence de hastaneye gidelim. Bir de ben hemen <laughs> yüzüme baktırmam lazım. Cildiye, cildiye gelsin.
Tamam, hadi gelin o zaman. Hastaneye geri dönün. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle hikayelerin gelmesini istiyorsanız videoda like atarak belli edebilirsiniz ve yorumlarda da belli edebilirsiniz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.